Herkese merhaba canlar. Bu kısa videoda bunları biliyor musunuz? Kısa kısa bilgiler aktarmak istiyorum. Yerli ve yabancı ülkemizde bazı sanatçılarla ilgili bilgiler bunlar. İlki Müzeyyen Senar. Müzeyyen Senar'ın gece kulüplerinde ye ye şarkıları söyleyen kızı Feraye için Alaturka söylemesini isterdim. Oysa kızım go go müziğiyle şarkı söylüyormuş dediğini bin dokuz yüz altmış dokuz. Yine Ajda Pekkan'la ilgili bir bilgi var. Simone de Beauvoir'ın Kadın isimli eserini okuyan Ajda Pekkan'ın bu kitabın tesirinde kalarak hayatıyla ilgili önemli kararlar aldığını biliyor muydunuz? bin dokuz yüz altmış dokuz. Hasan Mutlucan'ın Batı müziği enstrümanlarıyla İlham Gencer Orkestrası eşliğinde Şan Sineması'nda halk müziği konseri verdiğini bin dokuz yüz altmış bir. Türk basınında Jimi Hendrix, ünlü gitar virtüözü, İstanbul'da bir sinemada ve bir gece kulübünde sahneye çıkacağının duyurulduğunu bin dokuz yüz altmış sekiz. Zeki Müren'in Lili Marlen şarkısını Türkçe sözlerle plak yapmaya hazırlandığını bin dokuz yüz altmış dokuz biliyor muydunuz? Selahattin Pınar'ın ölümünün ardından bir dostuna yazdığı mektupta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Yahya Kemal ve Peyami vasıtasıyla tanıdığım Tamburi Selahattin'e çok acıdım. Fazla sevmezdim fakat ölüm korkunç şey dediğini bin dokuz yüz altmış. Johnny Guitar melodisinin Erkek ve Dişi filminde Sevim Şengül'ün sesiyle Selda Alkor tarafından "Böyledir bu ateşle barut işi, sen erkek, ben dişi" sözleriyle Türkçe söylendiğini biliyor muydunuz? Yıl bin dokuz yüz altmış altı. Leyla Gencer'in Aida, La Traviata ve Madame Butterfly operalarından seçme aryalar söylediği kırk beşlik plakların Avrupa'da altı yıl sonra Türkiye'de de Melodi Plak etiketiyle basıldığını bin dokuz yüz altmış üç ve iki yabancı şarkısının Fecri Ebcioğlu tarafından Ajda Pekkan'dan önce Hervé Villard'a teklif edildiğini biliyor muydunuz? bin dokuz yüz altmış altı. Bu kısa videoda bu kısa bilgileri sizlerle paylaştım. Herkese iyi günler diliyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.